Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin otuzuncu bölüm setinden kamera arkası bir video geldi arkadaşlar. Videoyu sizlerle tam olarak paylaşamasak da videodan olan fotoyu sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nare e, setten bir arkadaşının doğum gününü kutluyor. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımı izlerseniz sevinirim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.